Çok gülüyorum. Şu başlangıcı ölüyorum. Dın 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 dın. Artık alıştınız değil mi müziğimize? İsmi benim, bu müziğe benim koyduğum isim dın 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 dın. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bütün Türkiye, yurt dışı, yurt içi. Sevgili konuklarım, siz ekran başındaki ve siz sevgili canlı konuklarım, canım adaylarım, uzmanlarım diyeceğim ama Egemen Töreli bir havalandı, bir havalandı. Her gün bir yerde bir bakıyorum başka bir kanala gitmiş, bir bakıyorum seminerlere gitmiş alışveriş merkezlerinde. Az sonra herhalde yerini alacak. Bizi 0212 995 061 nolu telefondan arıyorsunuz, uzman oluyorsunuz, talip oluyorsunuz efendim. Ben bugün yine size bomba gibi açıklamalarla geldim aşka dair ve şöyle efendim, aşk ve sevgi arasındaki fark neymiş diye size şıklar halinde notlar aldım. Şimdi onları sizinle paylaşacağım. Aşkta aşık olunan kişinin tanınması, bilinmesi zorunlu değildir ama sevgide böyle bir zorunluluk aranılırmış. Aşk uzaktan uzağa oluşabilirken sevgi asla oluşamazmış. Aşkın oluşması paylaşılmaz da olabilirmiş ama sevgi paylaşım sonucu ortaya çıkarmış. Aşkın oluşmasında duygular ve duygusallık ağır basarken sevgide her zaman mantık ön plandaymış. Karşılıksız aşk vardır ama karşılıksız sevgi asla yokmuş. Aşk ayrılıkla sonunlaşır, sonuçsuzlaşırmış. Sevgi ise ayrılıkla bitermiş. Çok fena, <laughs> çok duygulandım. Size nasıl gidiyor aşk durumları? İyi mi? <laughs> Peki seyircim böyle yapıyor. Aa, peki efendim, bakalım şimdi az sonra bugün neler var?
Bartın'dan gelen Ali Rıza Bey dün yayınımıza katılarak Sedef Hanım'a talip olmuştu. Sedef Hanım'ın aradığı özelliklere sahip olmaması sonucunda reddedilen Ali Rıza Bey kendine başka talipler arama kararı almıştı. Bakalım Ali Rıza Bey'in bugün gelen talibi kim? Ali Rıza Bey aradığı huzuru gelen talibinde bulabilecek mi? Az sonra.
Hanımefendiliği ve güzelliğiyle dikkat çeken Duygu Hanım, taliplerini Seni Seçtim'de aramaya devam ediyor. Genç yaşına rağmen olgun bir kişiliğe sahip olan Duygu Hanım, bakalım bugün gelen talibini beğenecek mi? Duygu Hanım'ın kalbi bugün gelen talibi için atacak mı? Az sonra.
I've been everywhere, man, looking for someone.
73 yaşındaki Hüseyin Bey taliplerini aramak için Seni Seçtim'e katılmıştı. Maddi durumu iyi olan Hüseyin Bey, gelecek eş adayının kendisiyle beraber Antakya'da yaşamasını istemişti. Bakalım Hüseyin Bey'in bugün gelen talibi Antakya'da yaşamayı kabul edecek mi? Az sonra.
Are you hiding from me? You got no money, but you got it all. And we can take
Tam bir İstanbul hanımefendisi olan Zekiye Hanım, ikinci baharını programımızda yaşayacağına inanarak stüdyomuza gelmişti. Bakalım Zekiye Hanım'ın bugün gelen talibi kim? Zekiye Hanım gelen talibinde aradığı özellikleri bulabilecek mi? Az sonra.
shout it out, loud and clear.
59 yaşındaki Emine Hanım aradığı mutluluğu Seni Seçtim'de bulacağına inanarak programımıza başvurmuştu. Yayına telefonla bağlanan talibini stüdyoya davet eden Emine Hanım, bakalım talibini görünce beğenecek mi? Emine Hanım talibine ne cevap verecek? Şimdi.
Şimdi efendim Pervin. Önce Pervin'in halini hatırını sorayım, sonra adaylarıma döneceğim. Bugün yine bomba bir yayın var çünkü. Nasılsın Pervin?
Çok iyiyim.
Bu ekürün, ne oldu senin ekürün?
Siz nasılsınız?
Neler oluyor ekürüne? Yok ortalıkta yine.
Vallahi ona bir şeyler oluyor ama ben her zaman burada ve sizinleyim.
Ay çok güzel.
<laughs>
<laughs> Peki. Ne olacak bugün?
Az önce çok güzel şeyler söylediniz aşk ve sevgiyle ilgili. Bir şey eklemek istiyorum izin verirseniz. Sonu ne olursa olsun aşk olsun diyorum.
Ay. Şey gibi oldu bu.
Ne?
Havanız nasıl olursa olsun ama aşk hep hayatınızda olsun.
Ama ben sizin öğrencinizim ya, ben de geliştiriyorum.
Öğrenmiş benden.
<laughs>
Peki, peki efendim hoş geldiniz Ali Rıza Bey. Alın mikrofonu, alın mikrofonu. Buyurun lütfen. Kriterlerinizi anlatın dünden bu yana. Ne yaptınız önce bir onu sorayım. Nasıl geçiyor hayat?
Dünden bugüne hayat gayet güzel.
Güzel.
Otelde arkadaşımla beraber oturduk, sohbet ettik.
Televizyona çıkmak nasıl bir şeymiş? Hoş mu yani böyle ünlü gibi hissediyor musun kendini?
Tabii ki moral, motivasyon daha dünden çok iyiyim.
Çok daha iyisin.
Çok iyiyim. Moralimi daha fazla toparlamaya başladım.
Etkimiz oldu mu senin üstünde?
Çok, çok fazla.
Peki ne mutlu bize.
Çok fazla.
O zaman kriterlerini söyle.
Ben yine de dün söylediğim gibi 32-45 yaşları arasında kapalı bir bayan, Kapalı bir bayanla hayatımı birleştirmek istiyorum.
Kapalı bir bayan istiyorsun.
Bayan benim için şey önemli değil.
Evet, biten bir evliliğin var.
Tabii şey değil, benim için dış güzellik hiç önemli değil. Kalp güzelliği önemli. Bu.
Peki inşallah sana gelecek.
İnşallah, teşekkür ederim.
Şimdi senin hemen yanında, hep söylüyorum ya kaç gündür bizim programımızda sağ olsun ta Antakyalardan geldi. Pamuk tüccarı ağam var, Hüseyin ağam. Hüseyin ağam, al bakayım mikrofonu.
Buyurun.
Sen de pek ünlü oldun, yaklaştır. Nasıl gidiyor şöhretli aran?
Şöhret olarak ümitle bekliyoruz.
<laughs> Ay peki.
Ümitle bekliyoruz. Dünyayı yayan ümit.
Peki.
Kendimize göre böyle bir sağlam, hüsn niyetli, dürüst niyetli bir ana bir hizmetçi eğer böyle bir eş bulabilirsem onun şeyindeyim.
Ha. Hep hizmet diyorsun yani, hep hizmet, hep hizmet.
Hizmet derken yani
Hizmet için mi evleniyorsun Allah aşkına, bir anlat.
efendim?
Yanlış anlamasınlar seni.
Efendim?
Söyle, hizmet için evlenmiyorsun değil mi sadece?
Ya hayır, hayır, ben tek başıma, şimdi hanım öldü benim, 3 sene oldu hanım öleli.
Bir anlat ama niye hizmet? Ha.
Ben yalnız yaşama biraz zor oluyor. Yani yalnızlığı ancak Cenab-ı Allah'a yakışır yalnızlık. Ben böyle bir kendime göre bir eş arıyorum.
Kaç yaşında?
45 ile 60 yaş olur, 55 olur, hiç sorun değil.
45 küçük olmaz mı biraz?
50 olsun hiç sorun değil, 55 olsun, 60 olsun.
Çocukları ne olsun?
Çocuklar nasıl çocuklar?
Çocukları olsun mu?
Yahu şimdi bir çocuk olsa ayrı mesele ama dünkü gelen bayan şimdi tekrar girmeye gerek yok.
Hı.
3 tane var, olmaz. Bunun okuması ve şey yapması zor oluyor. Zor olur.
Ama bir altını çizelim. Senin son derece iyi bir maddi durumun var. Pamuk tarlaların var, traktörlerin.
İnşallah. İnşallah. Ama yahu var ama şimdi şöyle benim diğer çocuklarım da var mesela.
Onların da durumu iyi.
Onlar tabii onlar da niye 3 çocukla alıyorsun baba derlerse bana olmaz. Ben çocuklarımdan herhangi bir şey olmayı istemiyorum.
Evini nasıl ısıtıyorsun?
Evim kaloriferli, hiç fişi taktığından hiç soba diye bir şey yok bende.
Fişi tak, ısın diyorsun.
Tabii her zaman sıcak su hazır.
Ha.
Mutfakta, banyoda, her yerde sıcak su hazır.
Peki, sağlığın yerinde mi? Onu da söyle.
Allah'a şükür sağlığım çok iyi. Herhangi bir ne tansiyon, ne kalp, ne öyle bir şey, şeker hastası falan öyle bir şeyim yok. Ben çalışan kişiyim.
Peki aldığın hanımı Ümre'ye götüreceksin değil mi? Sürekli onu söylüyorsun.
Öyle bir ümrede şeyim var. İnşallah sağ olursak ümreye de götürme niyetim var. Namazlı abdestli olursa hanım kapalı, onu ümreye de götüreceğim inşallah.
Bak seyircilerim diyor ki oradan bana, sen duymuyorsun.
Evet.
Diğer seyircilerim de duymuyor.
Evet.
Diyorlar ki Hüseyin ağam romantik bir adam mı? Romantiklikten ne anlıyor?
Romantik derken ben 40 sene esnaflığım var çarşının içerisinde. Ben her şeyi bilen kişiyim evelallah.
Romantiklikle esnaflık arasında bir bağlantı var mı?
Bağlar. Niye herkesten düşüp kalkan?
Ha, var mı bir bağ romantiklikle esnaflık arasında?
Şimdi romantik derken yani ben ne yapmam gerekir?
Çiçek alman gerekir, gül alman gerekir.
O çiçek durumu ben hanıma o çiçek durumu veya o şey dönümlerini bilirim yani, onları ben hanıma ne demek onlar basit şeydir yani, onları ben hanıma başka bir şeyim yok zaten, hanımdan başka bana öyle bir şey yapacak yok.
Hediye alman gerekir, yemeklere götürmen.
Ben hanımla ben arabaya bindiğimden nerede akşam orada sabah yer içer gezerim ben.
Oh hadi bakalım inşallah sana yiyip içecek, gezecek bir hanım gelir.
İnşallah. Başarılar herkese başarılar.
İnşallah. Ver hemen yanındaki aday arkadaşına.
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Görmüyordum sizi uzun zamandır. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyız.
Anlatın kendinizi, buyurun.
İsmim Vasfi Uzun. Silivri'den katılıyorum. İki katlı evim var. İkinci kata yeni eşya döşedim. Baştan aşağı. Sıfır, hepsi sıfır. Sadece gelecek olan bayan kullanacak. Biz daha hiç kullanmadık, hatta kurmadık bile eşyaları.
Keşke biraz daha bekleseymişsiniz de hanım seçseymiş eşyaları oldu olacak.
Hayır, ben hepsini beyaz seçtim. Kızımla beraber. Küçük küçük kızımla.
Ha, beyazı seçtiniz, beyaz eşyayı, evet.
Tabii televizyon dahi beyaz. Yani kasası
Aa, sadece beyaz.
televizyonun.
Artık aydınlık bir dünya mı istiyorsunuz evlilikten?
Evet, yani bugüne kadar eski eşyalarımızı kullandık. Birinci evliliğim 45 yıl sürdü.
Evet.
Hanım Yeşilköy'de doğup büyüme bir bayandı. Onun 3 tane çocuğu vardı. Biz onunla beraber çok mutlu bir hayat yaşadık. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Hatta hiçbir zaman bana mesela evimizde şu bitmiştir dememiştir. Ben evcimen bir kişiyim.
Tamam, siz 45 yıl sonra eşinizi kaybettiniz mi?
Evet.
Tamam, peki. Eşinizi 45 sene sonra kaybettiniz. Şimdi ikinci evliliğinizi yapacaksınız.
Evet.
Tamam, peki. Evlilikten 3 çocuğunuz mu oldu?
İlk evliliğimden iki çocuğum var. İki tane.
Ha, bu üçüncü evlilik olacak.
İki kızım var.
Tamam, bu üçüncü evlilik olacak.
Evet, üçüncü.
Toplamda 5 çocuğunuz var.
Evet.
Tamam, peki onu bir düzeltelim. Üçüncü evliliğini yapacak. İkinci evliliği vefat etti. Birinci evliliği ayrıldı o zaman.
Birinci evliliğim 45 yıl sürdü, vefat etti.
İkinci ne kadar? Ha,
İkinci evliliğimden ayrıldım.
İkinciden ayrıldınız.
Yabancı olduğu için onunla anlaşamadık.
Siz yabancı eş istemiyor musunuz? Şimdi onu verelim.
Hayır.
Peki, emeklisiniz, yabancı eş istemiyorsunuz.
İstemiyorum.
Ama İstanbul'da yaşıyorsunuz. Türkiye'nin her yerinden gelen hanımı da kabul ediyorsunuz.
İlk tercihim İstanbul ve Marmara bölgesi ama tabii ki anlaşabilirsem gelen kişiler niye olmasın?
Tabii bence de bölge konusunda takılmayın.
Hep insan, hep insanız.
İnsan insandır, her bölgenin insanı, yeter ki insan olsun.
Tabii, tabii.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Onda hiç sorun yok.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
55 ve 60'ın üzerinde olan kişilerle veya benim gibi sağlıklı ve dinç olursa ben pozitif bir kişiyim.
Kriterleriniz...
Evimde her sabah spor yaparım. Daha evvel gençliğimde alterde çalıştım, yay çektim.
Peki, anladım.
Çok sportman bir insanım.
Sportmensiniz. Mikrofonu arkaya verin. Size uygun eşleri bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, Hüseyin Bey'e verelim.
Buyurun.
Nasılsın Hüseyin?
Merhaba, iyiyim efendim, iyi yayınlar.
Hüseyin de bize dün geldi. Gözünün birinden vurulduğu, o yanlışlık eseri olduğuna inanıyor ve hali hazırda vuran onu bulunamadı. Aradan çok yıllar geçti.
Evet, çok geçti.
Eşinden ayrıldı. Söyle şimdi.
27 yıl geçti. İzmir Ödemiş'ten geldim. Ödemiş Belediyesi'nde 17 yıl çalıştım. Emekli oldum ve köye annemin yanına gittim. Annemle duruyoruz şu anda.
Şu anda bir eş arıyorsun kendine.
Bir eş arıyorum. Köy kahvesini çalıştırıyorum köyde. İşim de var. Yani maddi sıkıntım yok. Evimiz var.
İzmir'de yaşıyor. 3 çocuğu var. Emekli, bir kere evlendi Hüseyin.
Çocuklarım annesinin yanında yaşıyor.
Ama yalnız yaşıyorsun şu anda.
Ben yalnız yaşıyorum şu anda.
Tamam.
Bir eşe ihtiyacım var.
Yalnız yaşayacak.